Herkese selamlar, ben Ömer. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 2025'in ilk videosu ve çok fazla işinize yarayacağını düşündüm. Yeni bir içerikle buradayım ve karşımızda DJI Osmo Pocket 3. Aslında çok fazla kullanım amacı olan bu kamera günümüzde ağırlıklı olarak pratikliğinden ötürü vlog kamerası olarak kullanılıyor. Kullanım alanı geniş diyorum. Bunu söylememin sebebi şu aslında. Sunmuş olduğu özellikler ciddi özellikler ve bunlar da bize bu kamerayı birçok yerde kullanma imkanı sunuyor. O zaman da videonun konusuna geliyoruz. Acaba bu kamera profesyonel kameralara rakip olur mu? Onların yaptıkları işleri yapabilir mi? Sorunun cevabı hem evet hem de hayır aslında. İlerleyen sürelerde bunu neden evet neden hayır olduğuna daha detaylı bir şekilde bakacağız. Ama YouTube'a yeni başladıysanız, eğer ki telefonla video çekmekten sıkıldıysanız, kameranız eski, yeni bir kamera almak istiyorum ve ne alsam diyorsanız, inanın bu video çok fazla işinize yarayacak. Çünkü ben de bu soruları kendime sorarak uzun bir süre araştırma mesaisi yaptım. Arada kaldıysanız, nasıl bir kamera almam gerekiyor diyorsanız muhakkak bir video sizin için çok faydalı olacak. İlk etapta kutusunu açalım. İçinden neler çıkıyor bakalım, değerlendirelim ve daha sonra neden bu kamerayı aldım ve kimler almalı, kimler almamalı bu konuda konuşalım. Hızlıca ben kutu açılışına geçiyorum. Şimdi şöyle alışık olduğumuz zaten bir kutu tipi var. DJI'nin standart. İşte üzeri şöyle streçli gelen. Direkt ben şuradan strecini kesmeye başlayayım. Şu arka kısımdan. Daha şu kamerayı biraz da ben uzaklaştırayım. Daha net bir açı olsun. Şöyle açayım. Şimdi şu üzerindeki strecini alıyorum. Hemen yine şöyle üstte bir bandrolü var. Şu bandrolünü de kesiyorum. Bu şekilde. Bu arada bizdeki combo paket, biliyorsunuz DJI'nin çoğu ürününde standart ve combo paket mevcut. İşte standartta ürün ve yanındaki ekipmanlar gelirken combo pakette biraz daha fazla kutu içeriği oluyor. Size daha fazla aksesuar sağlıyorlar. Şöyle bir koruma çıkıyor. Bunu atıyorum. Şöyle bir çantada geliyor. Şöyle bir kutu çıkıyor içinden. Şunu şöyle alalım. Ekstradan burada kağıt, kürek vesaire. Bunları zaten direkt çıkarıyorum. Şöyle başka da bir şey yok. Şimdi şu kutuya bakalım. Bunda ne varmış? Evet, boş. Sadece şu çıkıyor.
Şöyle Pocket 3'ü korumak için, el taşımak için şöyle bir case çıkıyor. Şöyle bir kutu çıkıyor. Şu içeride bakın lens koyma yerleri var. Şöyle sağlam, güzel, dokusu güzel hissi. Ve sert plastik, üstü biraz böyle derimsi, kadifemsi gibi bir dokusu var. Güzel bir ürün. Şöyle bırakalım. Bundan başka bir şey çıkmıyor. Bunu atıyoruz. Şunu atıyoruz. Şimdi şöyle bir çantada geliyor. Zaten kamera, aparatları vesaire hepsi içinde. Şöyle bir çantada geliyor. Şunu da şuradan çıkaralım. Şimdi arkadaşlar standart ve combo paket alacaksanız eğer, hani hangisini almalıyım diye düşünüyorsanız, combo paketin içindeki şu aksesuarlar sizin işinize yaramayacaksa eğer, bakın şurada fazladan gösterilen aksesuarlar var. İşte bu nedir? Mikrofondur, çantadır. İşte içinde ekstra bir geniş açı lenstir vesaire. Hani bunlar sizin işe yaramayacaksa almanıza gerek yok. Ama bu ürünler sizde yoksa almak mantıklı olur. Çünkü genelde combo paketteki ekstra malzemeler dışarıda alınma göre daha uygun fiyatlı olur. Bilginiz olsun. Bakın şöyle kablosuz bir mikrofon çıkıyor. Daha sonrasında şöyle bir aparat çıkıyor. Bunlara bakacağız. Şu mikrofon için rüzgarı engellemek için, patlamaları engellemek için bir mikrofon tüyü. Şöyle bir 3 ayak tripod. Bunu da şunu merak ediyorum. Evet, kaliteli. Bazı üç ayaklar çok kalitesiz oluyor. Bakın şunlarda şurada kaydırmasını engelleyecek şurada yumuşak tabaka var. Bunlar önemli çünkü kaygan bir zemine koyduğunuz zaman bu tutunamıyor ve kamerası düşüyor. Bu güzel bir şeye benziyor. Şurada bir aparat daha çıktı. Evet, şu 1/4 girişi için. Şu kağıtları atıyorum, fazlalık burada yer kaplamasın. Şurada yine Type-C'den Type-C'ye bir şarj kablosu veya veri aktarma kablosu. Şurada bir geniş açı lens. Şöyle bir mıknatıs ve cihaz.
Şimdi şöyle bir çantada geliyor. İlk baş çantayı tanıtayım size. Şöyle güzel gözleri olan, yani kaliteli bir çanta. Yani şu çantayı bile kara borsada işte kullanmayıp satanlar minimum 500-600 lira falan satıyorlar. Hani o şekilde bu ürünü değerlendirebilirsiniz. Combo paket veya standart paket sizin için hangisi mantıklı olacak, o şekilde karar verebilirsiniz. Şimdi malzememiz bu. Şu Pocket 3 kamera. Şurada bir ekran var. Şu jelatini alalım. Şöyle 2 inç bir ekrana sahip. Zaten açar açmaz direkt ekranda açılıyor. Biz şimdi kapatalım. Şimdi yanında gelen ürünlerden biraz bahsedersek. Şimdi şöyle bir aparat geliyor. Bu alttaki 1/4 girişini kullanmak için şu şekilde taktığınız zaman şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle bir mikrofona değil, şöyle bir 3 ayağa bağlayabiliyorsunuz. Bir dakika, şunu katlayalım. Evet. Yani şöyle bir masa başı işte çekim yaparken şu şekilde bir çekim yapabilirsiniz. Yani size bu imkanı sağlıyor. Ama hani benim mesela sevmediğim konulardan bir tanesi bu aslında. Neden böyle bir şey yapmışlar? Ben çünkü şunu hiç beğenmiyorum. Çünkü arkadaşlarım da var. Kullandım ben bu kamerayı daha önce. Neden böyle bir şey yapmışlar? Ben bunu anlayamadım. Hani direkt şuraya koysalarmış bence daha mantıklı olurmuş. Bu ekstradan çünkü bakın bu kamera uzatıyor. Yani biraz daha uzatıyor. Biraz daha çirkin bir görüntü sağlıyor bence. Ben bu olayı çok fazla sevmiyorum. Şimdi ekstradan şöyle ona benzer bir tane daha bir malzeme geliyor, aksesuar. Bu nedir? Bu da işte size daha fazla çekim yapmanızı sağlayan ekstra bir batarya gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede %60, %70 daha fazla çekimler yapabiliyorsunuz. Ama bu şekilde tabii ki de daha fazla uzuyor. Hatta şu malzemeyi takarsak bakın kameranın boyutu biraz daha fazla uzayacak. Şöyle. Yani bu açıkçası biraz böyle vlog çekilmelerine vesaire biraz kullanışsız oluyor diyebilirim. Ben bu olayı çok fazla sevmiyorum. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şunları da çıkaralım. Şöyle bir de case'i var dedik. Şimdi standart bir Pocket 3 alırsanız gelecek olan malzemeler neler onları göstereyim ben size. Şimdi şöyle bir kamera. Kameranın yanında şu 1/4'ü çevirmek için şu alttaki girişi kullanmak için şöyle bir aparat. Şu zaten şarj kablosu da geliyor. Şunlar gelmiyor dedik.
Bu da gelmiyor. Şunlar gelmiyor ve şu geliyor. Yani standart bir paket aldığın zaman şu kısmı alıyorsunuz. Ama ben combo alacağım derseniz size şöyle ekstra bir yedek batarya. Şunları şöyle koyalım. Şöyle bir 3 ayak. Şöyle bir kablosuz mic 2 mikrofon. Mikrofon için şöyle bir tüy. Hatta bunu da açalım. Bu mikrofonun tüyü. Şu şekilde takabiliyorsunuz. Ciddi de sağlam yani kolay kolay da şöyle düşmeyen bir mikrofon tüyü. Bayağı güzel. Hatta şurada bir bileğinize takmak için bir askı ipi varmış. Bu normal standart pakette de çıkıyor zaten. Sonrasında şurada yine mikrofonda kullanmak için işte tişörtünüze üstten takmak istemiyorsunuzdur. İşte alttan takmak için. Şimdi tişörtünüze şu şekilde takabilirsiniz. Ama eğer ki bunu kullanmak istemiyorsunuz, çirkin durması istemiyorsunuz, bunu tişörtünüzün üstüne takıp bunu da tişörtünüzün altına takıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve son olarak da combo pakete ek olarak bir de geniş açı bir lens çıkıyor. Bunu da şöyle gösterelim. Şu. Bunu taktığınız zaman biraz daha geniş açı olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu da kaybetmemek için şöyle sanırım şuraya, evet. Bakın bu şekilde yapışıyor. Farz edin ki bu ürünü yanınıza almadınız. Hani yanınızda değil, cebinize vesaire koyuyorsunuz. Bu genelde şuralara da yapışıyor. Bakın şöyle tutabilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Ben bunu videoda gördüm. Çok hoşuma gitmişti. Eğer ki bu case'i yanınıza almazsanız, yanınızda mikrofon varsa bunu da bu şekilde buraya yapıştırabilirsiniz. Cebinizde vesaire düşmesindense bu şekilde durması daha faydalı olacaktır. Şu şekilde ürünleri toparlayalım. Hatta şu 3 ayağı tripod ayağını cihaza bağlayalım. Ve daha sonra neden bu cihazı almalıyız veya neden bu cihazı almamalıyız, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şu şekilde ben cihazı size açayım. Şunu da altına koyalım, kaybolmasın. Evet, kutu içeriğimiz bu şekilde. Combo paketin, Pocket 3'ün combo paketin kutu içeriği bu şekilde. Evet, şimdi kutu açılışını gerçekleştirdik. Combo paket gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi teknik detaya girmeden benim bu kamerayı almamda etkisi olan özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Çünkü siz de bu cihazı almayı düşünüyorsanız eğer ki bu özelliklerinden muhakkak faydalanacaksınız. Şimdi ilk olarak benim için en büyük özelliği şu ekran yatay konumundayken 4K 60 FPS video çekebiliyor. Eğer ki bir shorts videosu, işte bir Instagram için video hazırlayacaksanız da şu şekilde çevirmeniz durumunda size 3K video çekebiliyor.
Bu şekilde tekrar açalım, cihaz açılsın. Şimdi şurada 2 inç dönebilen OLED bir ekran mevcut. Bu cidden kaliteli bir ekran. Bu beklediğimden bayağı bir kaliteli bir ekran. Çünkü videoyu çekerken daha net görüyorsunuz, daha kaliteli bir ekranda görüyorsunuz. Ve videoyu izlerken yine kaliteli bir ekranda izliyorsunuz. Şurada dahili bir gimbal'a sahip zaten. Bu sayede görüntüler daha stabilize, işte daha titreşimsiz oluyor. 16 dakikada %80 şarja ulaşabiliyor. 1 inç sensöre sahip ve 10 bit değerinde video çekebiliyor. Böyle bir kamera için bu iyi bir değer gerçekten. Dahili titreşim engelleme mevcut. Zaten işte burada bir gimbal'ı var. Bu işe yarıyor. Yüz takip özelliği var. Videoda kendinizi tanıtarak takip ettirebiliyorsunuz. Hani başka birisine ihtiyaç duymadan, işte örnek veriyorum masada bir video çekiyorsunuz. Yüzünüzü tanıttığınız zaman o sizi otomatik olarak belli bir açıya kadar takip edebiliyor. Canlı yayın kamerası olarak kullanabiliyorsunuz eğer kullanırsanız. İşte bir ürün tanıtırken, işte örnek veriyorum şöyle bir ürün gösterirken kendisi otomatik fokuslayabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Bu işte profesyonel makinelerde olan özelliklerden bir tanesi. DJI ve DJI harici mikrofonları Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Ama DJI mikrofon alırsanız bütün özelliklerini daha efektif olarak kullanabilirsiniz. Tam şarjda 120 dakika yani 2 saat 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Eğer ki ben Full HD 24 FPS yapacağım diyorsanız da bu süreyi 160 dakika kadar çıkarabiliyorsunuz. Daha sonra bakıyorum kutusunda daha başka özellikleri var mı? Başka da bir özelliği yok gibi. Eğer ki bana bu ürünün eksisi ne diye sorarsanız benim için en büyük eksisi çok narin olması. Yani biraz narin bir makine. Hani mesela bir DJI işte Action 5 Pro gibi alıp da şey yapamıyorsunuz. Hani işte ben bunu biraz işte aksiyonda kullanayım, işte biraz zor koşullar kullanayım vesaire yapamıyorsunuz. Tamamen şöyle biraz kibar, narin bir cihaz. Temiz kullanmak lazım. Eğer ki biraz hani temiz kullanmayan birisiyseniz muhakkak şu case'i alın, o şekilde kullanın. Ve benim sevmediğim bir özellik de şu alttaki parçanın eklenmesi. Yani bunu eklemekten ziyade şunun altına bir 1/4 girişi yapılsaydı bence daha sağlıklı olurdu. Çünkü bu kamera gereksiz olarak uzamış ve biraz açıkçası çirkin duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim videonun konusuna. Biz Pocket 3 tarzı bir kamera mı alalım, yoksa işte videolar gördüğümüz işte DSLR, işte aynasız kameralar, işte biraz daha büyük profesyonel kameralar mı alalım?
Şimdi aslında birçok insan bunun arasında çok fazla kalıyor. İşte yeni başlamış olabilir, işte telefondan sıkılmış artık yeni bir kameraya geçmek istiyor olabilir. İşte ben Pocket 3 alacağıma gideyim eski bir kamera alayım, onunla devam edeyim. Hani elimde daha güzel, işte daha sağlam bir makine dursun istiyor. Vesaire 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 ama aslında ne kadar birbirine yakın olsalar da bazen YouTube'a işte Pocket 3 vs yazın. Bütün amiral gemisi kameraların işte Pocket 3'te kıyaslamaları çıkar. Baktığın zaman dersiniz ki Allah Allah dersin, hani kameranın kalite, işte video kalitesi neredeyse birbirine aynı. Dersin ki ben Pocket 3 alırım, niye gidip 200 bin lira o kamerayı vereyim dersin. Ama aslında bazı konularda Pocket 3 ve o kameralar çok fazla ayrışıyor. Çünkü bunu yapabilecekleri belli. Sabit bir lensi var ama diğer makinelerin biraz daha profesyonel lensini, ekipmanı değiştirdiğiniz zaman çok farklı işler yapabiliyorsunuz. Bununla gidip evde bir ürün inceleme videosu çekebilirsiniz. Bunu profesyonel kamera yapabilirsiniz. Ama gidip bununla bir safaride bir aslan kaplan çekemezsiniz. Adam oradan işte 500-600 mm lensle uzaktan aslan kaplan film fotoğraflarını çekiyor. Hani kullanım amaçları bazen cidden çok fazla ayrışıyor. Hani birbirinden bunları ayırmak lazım. O yüzden ben şimdi birkaç başlık altında bunları size belirteceğim. Siz hangi kamera artık size uygun olacak? İnanın bu video sonunda az çok kafanızda bir fikir oluşmaya başlayacak. İlk olarak başlangıçtan başlayalım. Şimdi video işine yeni başladınız. İşte video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi seviyorsunuz. Evde eşinizi, dostunuzu, çocuğunuzu, dışarıda börtü, böceği, güneşi, bulutu her şeyi çekiyorsunuz. Seviyorsunuz. Bir şekilde bir işler yapmaya çalışıyorsunuz. Fotoğraf, videoyu seviyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben bir kamera almalıyım ama ne almalıyım? Düşünüyorsunuz, profesyonel mi almalıyım? İşte bu tarz mı almalıyım? Veyahut da bakın burada bir işte DJI Action 5 Pro var, bunu mu almalıyım? Kendinize soruyorsunuz. İlk başta arkadaşlar, eğer ki yeni başlıyorsanız muhakkak bir telefonla başlayın. Bunu neden söylüyorum? Günümüzdeki telefonlar zaten HD, Full HD, 4K, yeri geliyor 8K video kaydı yapabilen telefonlar var. İlk başta bunlarla başlayın. Sebebi şu. Bu işi sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz? Çünkü ilk etapta çok fazla bir makineyle başlarsanız, kapasitesi çok fazla. İşte bunu ekipman aldınız, onu yaptınız, bunu yaptınız. Baktınız elinizde 100 bin liralık bir makine var. Bunu satarken çok ciddi zarar edebilirsiniz. İlk etapta bu işi cidden sevene kadar, hani ben bu işi devam ettireceğim diyene kadar ben size bir telefonla başlamanızı öneririm. Daha sonrasında kendinize bu tarz veya profesyonel bir kamera bakabilirsiniz. O zaman çünkü bir şeylerin kararını vermiş olacaksınız. Zaten sizde şöyle aynı benim gibi aslında şu mantık olacak. Ya ben video çekerken telefonumu kullanıyorum ama 3-4 saat boyunca işte arama yapamıyorum, WhatsApp'a giremiyorum vesaire vesaire gibi durumlar oluyor. Zaten belli bir süreden sonra artık hayatınıza bu video fotoğraf işi girdiyse sizin mecburen zaten bir kamera almanız gerekiyor. Örnekte gözüktüğü gibi, çünkü ben Pocket 3'ü sırf bu yüzden aldım. Video çekerken telefonumu kullanamıyorum. 3-4 saat boyunca telefonum off oluyor.
Gelelim fiyat konusuna. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir cihaz alırsanız, hatta Pocket 3 üzerinden gidelim. Şimdi Pocket 3 aldığınız zaman şu an ikinci el sıfır olarak bakarsak işte standart combo paket ayıralım. Şu an hatta combo paket bakalım çünkü içinde mikrofon vesaire de var. Çok da fazla ayırmayalım. Şimdi bu tarz bir ürünü ikinci elde işte 20'den başlar tahminimce. Herhalde bir 30-35'e kadar gider sıfır olarak da bakarsak. Şimdi bu tarz makine almak istediğiniz zaman vereceğiniz bütçe 20 ile 30 arası. 20 bin ile 30 bin arası. Ama siz profesyonel bir kamera almak istediğiniz zaman şu an hani sizi yarı yolda bırakmayacak, ısınmayacak, işte 4K Full HD işte videolar çekebilecek bir kamerada şu an en kötü piyasada 0'a 30 bin liradan başlar. Herhalde ikinci elleri 15 bin liralardan falan başlar o fiyatlardan. Ama siz buna iyi bir lens vesaire alayım derseniz, ise diyaframı düşük, arka planı iyice öldürsün, bulanık yapsın, işte bana iyi bir görüntü sağlasın derseniz herhalde bir lense de şu an bir 20-30 bin lira vermeniz lazım. Bunlar başlangıç. Bakın ben burada size Sony'nin işte bu G Master serinden vesaire bahsetmiyorum. İşte bu bahsettiğim lensler Sigma'nın, Tamron'un işte markaları sağlamış olduğu ekstra lensler. Hani bunlardan bahsediyorum. Şimdi böyle bir cihaz aldığınız zaman da vereceğiniz paralar maksimum cebinizden çıkacak aksesuar vesaire derken de ortalama ne oldu işte 30 binde, 40 bin, 50 bin, 60 bin diye gider. Eğer ki paranız varsa arkadaşlar alın. Bütçeniz varsa alın. Hani pişman olmazsınız. Muhakkak kullanırsınız. İşte eğer ki satmak zorunda kalmayacaksınız, işte oradan bir zarar etmeyeceksiniz. Problem yaratmaz. Ama bu video için sevmezseniz bununla edeceğiniz zarar fiyat konusunda belki 10 bin liradır maksimum. Ama o makine edeceğiniz zarar belki %40, %50'dir. Belki olacak o fiyat 20 bin lira, 30 bin lira. O yüzden bu video işine tam karar vermeden önce olabildiğince pahalı cihazlardan uzak durmak bence en mantıklısı. Ama dediğim gibi paranız varsa verin. O zaman problem yaşamazsınız. Gelelim ekipman konusuna. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir Pocket 3 aldığınız zaman burada gördüğünüz bütün aksesuarlar sizin için ilk başta yeterli olacaktır. Bunu şu mantıkla söylüyorum. Benim gibi telefondan geçtiniz. İşte bu tarz bir kamera aldınız. Bakın yanında mikrofonu var. İşte ekstra bataryası var. Altında işte 3 bacak tripod bacağı vesaire var. Burada taşıma işte case'i var. İçinde geniş bir lensi var yine. Bakın burada taşıma çantası var. Bu topluluk sizin için faydalı olacaktır ve yeterli olacaktır. Başlangıç içinden bahsediyorum. Ama siz bugün profesyonel bir kamera aldığınız zaman bahsettiğimiz gibi gövdede iyi bir lens kullanmanız gerekiyor. Bu lensler ciddi paralar. Hani bunlar inanın işte alternatifler 30 bin liradan başlar ama bunun sonu yok. 300-500 bin liralara kadar gider. Hani lensler body'lerden daha pahalı. Çünkü siz bugün işte gidip de Sony'nin işte aynasız bir video kamerasını aldınız.
İnanın buna verirsiniz 50-60 bin lira. Örnek veriyorum 6700 lira, 6700 serisi, Sony 6700. İşte şu an piyasa ne kadardır? 50-60 bin arasındadır body'si. Ama siz gidip buna G Master'ın iyi bir lensini alırsınız. İşte 2.8 diyafram, biraz geniş açı vesaire olsun dersiniz. Bir bakarsınız lensin fiyatı 80-90 bin lira. Hani iyi bir kaliteli görüntü için de hani bunları vermeniz lazım. Ama ilk başta bunda başlarsanız zaten artık bu size telefon gibi. Telefonda size yetmeyecekse artık belli bir süre sonra bu da size yetmeyecek ve bundan sonra zaten siz profesyonel bir kameraya geçmiş olacaksınız. Eğer ki siz ilk başta ya benim zaten bütçem var, benim hiç problem yok diyorsanız direkt dizin bir tane güzel bir profesyonel kamera. Onda daha sağlam, daha net bir görüntü elde edersiniz bu cihaza göre. Muhakkak, çünkü bu bir 2.8 diyaframa sahip G Master bir lens gibi örnek veriyorum. Bu arka planı o kadar öldürmez. Yani aradaki kalite farkı muhakkak olacaktır. Eğer ki ben çok kaliteli istiyorum diyorsanız profesyonel bir kamera alın. Ama ben 4K 60 FPS video çeksin, çok fazla böyle şatafatla gözüm yok diyorsanız, bütçemi de düşünüyorum diyorsanız, çok fazla para harcamak istemiyorum diyorsanız alacağınız cihaz bu. Şimdi gelelim pratiklik konusuna. Şimdi arkadaşlar pratiklik konusunu aslında çok fazla bahsetmeye gerek yok. Pocket 3 burada her türlü ezip geçiyor. Sebebi de şu. Çünkü bakın şuradaki ekipmanları bu çantaya sığdırabiliyorsunuz. Bu çantayı elinize takın, cüzdan gibi taşıyın. Direkt kutusundan çıkarıp bu şekilde açtığınız zaman şu işte kamerayı açmak için şu ekranı çeviriyorsunuz ve şu an bakın çekmeye hazır ve burada dahili bir şey de var. Gimbal da var. Bu hazır. Ama siz profesyonel bir kamera yanınızda taşımak inanın zor olacak çünkü ağır olacaktır. Onun işte body'si, yanında 2-3 tane lensi vesaire ekipmanları çok fazla sizi yoracaktır. Pratik açısından çok fazla konuşmaya gerek yok. Pocket 3 zaten hepsinden daha hızlı. Siz bunda 2 saniye video başlarken işte diğerinin işte mikrofon adaptörünü takayım, işte lensini çıkarıp diğerini takayım, çantadan çıkarayım, onu yapayım, bunu yapayım derken onunla başlarsınız 1 dakikada, 2 dakikada, buna başlarsınız 3-5 saniyede. Yani bu konuda Pocket 3 cidden çok yani kullanışlı. Yani şunu tanıttığınız zaman şu mikrofonu bile eşleştirmenize gerek yok. Açtığınız zaman direkt mikrofon zaten iş yapmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar günün sonunda aslında her şey şuna çıkıyor. Bütçeniz eğer el veriyorsa, eğer ki bütçeniz yeterliyse ben profesyonel kamera alırım, ekipmanlarımı dizerim, en iyi lens kullanırım, benim bütçem sarsılmaz diyorsanız, eğer ki iyi bir görüntü de almak istiyorsanız muhakkak profesyonel bir kamera alın. Ama eğer ki bu aldığınız profesyonel kamera sizin bütçenizi olumsuz etkileyecekse, eğer ki ondan istediğiniz geri dönüş alamayacaksanız ve günün sonunda eğer sattığınız zaman zarar edecekseniz ilk başta bence bir Pocket 3'te başlaması için en iyisi olacaktır. Çünkü bugün Pocket 3 neredeyse bütün YouTuber'lar tarafından kullanılan bir cihaz. Çünkü niye? Çok pratik bir cihaz. Bakın alıyorsunuz direkt işte şu şekilde kapalıyken bakın bu şekilde başlıyorsunuz. Yani çok pratik.
Çok kolay, kullanımı kolay. Bakın yanında bunlar geliyor. Her şey var. Taşıma case, çantası her şey var. Kullanım açısından çok mantıklı. Ama dediğim gibi çok kaliteli bir görüntü istiyorsanız bütçeniz hani yeterlidir. Profesyonel bir kamerayla başlayın. Ama benim bütçem kısıtlı. Daha ne yapacağım bilmiyorum. Telefonda video çekiyordum. Aynı kendim gibi ikinci bir kameraya ihtiyacım var. Ne yapmalıyım diyorsanız bence Pocket 3'te başlayın. Çünkü bakın ben çok fazla araştırdım. Benim alacak olduğum makine Sony'nin 6700 serisi güzel bir makinesiydi. Ben fotoğraf çekmeyi de seviyorum. Ve çok uzun süreler 4-5 sene kadar DSLR makine kullanan birisi olarak söylüyorum. Benim ilk makinem 600D'ydi. Daha sonra 60D aldım. 5100 aldım. İşte eskiden arkadaşım çok fazla D90'ı kullandım. İnanın ben ilk 60D'yi aldığım zaman direkt body olarak aldım. Kit lens almadım. Güzel bir 50 mm 1.8 lens aldım. Güzel çekimler yapıyordum. Artık yetmemeye başladı. Ondan sonra gittim işte 70-100 bir Tamron aldım. Sonra gittim tepe flash aldım. Onu aldım, bunu aldım derken baktım elimde Terminator gibi bir fotoğraf makinesi var. Altında gripler, çift bataryalar vesaire. Yani o zamanın hani bütçesiyle de cidden çok zordu. Hani ciddi paralar, bir telefon 2-3 katı kadar fiyatlara falan geliyordu o zaman. Ama hani o kadar pahalı bir hobi ki günün sonunda bir bakıyorsunuz hani şu zamanda belki elinizin altında olacak 200 bin liralık bir makine. Hani 200 bin lira o makine harcayıp hani oradan bir para kazanıyorsunuz ne ala. Ama kazanamıyorsanız günün sonunda ve onun zararını satacaksınız, sizin için çok büyük bir kayıp olacaktır o. O yüzden hani eğer ki bir şeyin kararını vermemişseniz, eğer ki ben ileride bu videoya devam edecek miyim etmeyecek miyim bilmiyorum diyorsanız hani muhakkak ben telefona başlamanızı ve telefondan sonra bu şekilde bir kamera almanızı şahsen öneririm. Eğer ki hani cihazı temiz kullanamıyorsanız, yani bu cihazı zorlayacaksınız, işte zor koşullarda vesaire kullanacaksınız arkadaşlar. Hani belki bunun yerine şöyle bir Action 5 Pro da alabilirsiniz. Action 4 de alabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Bunlar aksiyon kamerası olduğu için bunlar belli sağlamlığa sahip cihazlar. Ama bunu siz bir kere düşürdüğünüz zaman şu gimbal'ın zarar görmesi durumunda bu kamera çöp. Yani bu kameranın tek kötü yanı bu arkadaşlar. Benim sevmediğim bir şuradaki şu olay. Niye böyle bir bağlantı yapmışlar anlamış değilim. Direkt niye şuraya bir 1/4 giriş yapmamışlar? Yani gereksiz bu uzatmış ve siz düşürürseniz veya çarparsanız, kırarsanız şu gimbal'ın zarar görmesi durumunda bu kamera çöp arkadaşlar. O konuda hassas bir kamera. Eğer ki temiz kullanamıyorsanız bu tarz bir şey alın. Eğer ki almışken de profesyonel kamera alın derseniz de biraz giriş seviyesi vlog kameraları var. Onları tercih edin. Onlarla başlarsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Eğer ki direkt yüksek bir kamerayla başlarsanız dediğim gibi zarar edebilirsiniz. Ama ben telefondan sonra eğer ki video aşamasında biraz daha ileri gitmek istiyorsanız ben bu şekilde bir kamera öneririm. Eğer ki dediğim gibi biraz hor kullanıyorsanız bunu öneririm. Bunlar biraz daha sağlam oluyor. Çünkü arayüzleri birbirine yakın. İkisi de 4K 60 FPS video çekebiliyor. Bu kamerada slow motion'da 120 FPS video çekebiliyor. Bilginiz olsun. Hani bu tarz bir kamera sizin için zor olacaksa, sınırınızı zorlayamıyorsa muhakkak bir aksiyon kamerası tercih edebilirsiniz.
Benim bu videoda size aktaracaklarım bu kadar. Umarım kamerayı almayı düşünen arkadaşlar için faydalı bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. YouTube'a yeni başlayan birisi olarak ilerleyen videolarda kullanmış olduğum ve alacak olduğum ekipmanların tanıtımlarını yapacağım. Ve bunların bana faydası oldu mu olmadı mı, işte alırsanız şu tarz faydalarını görürsünüz veyahut işte ben aldım siz almayın, işte boşa paranızı çöpe atmayın tarzında videolar yapacağım. Bu tarz videoları seviyorsanız eğer lütfen kanalıma abone olun. Videoları beğenerek yorum yapabilirsiniz ve bana destek olmuş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.